Kızacak ama reçeteyi ilk kez deniyorum. Yani itiraf edeyim, bu kahveyi de doğru dürüst denemedim. Oha, sana rağmen iyi. Aynen şöyle yaptın. Böyle bir valla işte hukukunu yani okulunu diye böyle. Yani neticede renk kahverengi.
Bu olmadıysa ben çok tatsız şeyler
Yaşayacaksın değil mi? Evet, bence de öyle olacak.
Hiç çıkmasa da çıktı diyelim. Ne yapacağız? Sen söyleyeceksin o zaman bana nasıl demleyeceğimi.
Vallahi bilmiyorum işte, bakacağız. Reçete burada.
Ben bunu hiç kullanmadım.
Ya sağlık olsun. Bir de soru cevaplayacaksın üç tane yanında. Baristatus üç soru üç cevap bir kahve demleme. Başlayalım. Mustafa hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler sormalı.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Her şey yolunda.
Çok güzel tepkiler aldık geçen haftaki videolarında.
Evet.
Bayağı eğlenceli geçti. Özellikle yarısı başı belli olmayan, sonu belli olmayan <laughs> videomuz. Özellikle Dursun için çok büyük övgüler aldı. <laughs> Çok güzeldi o yayın.
İçinde keyif vericiydi.
Evet.
O anda yaşadıklarımız tekrarla toparlamaya çalışmamız vesaire bence.
Aha. İyi toparladık ama değil mi?
Kesinlikle.
İkinci yayında biraz böyle donuk kalmışız ama bence yine de iyidir yani. İlkini tercih ederdim. Epey gülmüştük ilkinde.
Evet. Kesin.
Şimdi bu hafta biz ne yapalım dedik? üç soru üç cevaba bir ekipman seçelim dedik.
Evet.
Aeropress deyince ben de hiç demlemedim Aeropress'te bugüne kadar. Ay dedim o zaman süper. Demek ki Aeropress yapıyoruz.
<laughs> Ne kadar zorlayabilirsek.
Hazır demlememişken. Bu arkadaş kayıtta mı?
Kayıtta.
Süper. Evet. Ee, Meliha'nın, sevgili Meliha'nın e, bir reçetesi var.
Evet.
Ee, bizim için çıkarmıştı. Baristatus'un son koleksiyondaki Yemenia kahvemiz. Alchemy Process kahve için Aeropress'te e, Timemore C üçte on üç klik demişti. Yaklaşık herhalde böyle binler seviyesindedir diye tahmin ediyorum. Ona göre ilerleyeceğiz. E, double filter koyduk. Onu da hazır ettik.
Evet.
E, biri on yedi, on iki buçuk gram kahve olacak. iki yüz on iki buçuk gram da su koyacağız. Önden kahveni tartabilirsin.
Tabii ki. Tartalım.
E, seksen altı derecede su sıcaklığımız. Onu da koyduk. O tarafta da işlerimiz hazır. Evet. Meliha genellikle böyle Aeropress reçeteleriyle meşhur bir e, arkadaşımız.
Bekliyor. Yarışma bekliyor.
Evet evet. Yani zaten iki bin yirmi dört yılı e, Aeropress Türkiye şampiyonu kendisi.
Yani.
Aynı zamanda henüz yarışma yapılmadı ama e, diyerek çıtayı da <laughs> Allahu Ekber dağlarında yaslayalım.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Ama gerçekten o potansiyel var. E, inşallah istediği de olur, gönlünce olur.
Ya çünkü bir şeyde uzmanlaşmak her zaman iyidir. Yani ve ben e, herhangi bir kahvede ilk şeyi hep Aeropress reçetesi görüyorum.
Evet, bir ekipmanda değil mi?
O yüzden verimli.
Aynen. Biz yayınlarda birkaç kez Aeropress kullandık. Hepsinde Meliha iki buçuk sayfa yazı yazdı sonra. <laughs> Onu öyle yapmamalısınız, bunu böyle yapsanız daha iyi olurdu. Bypass'ta şunu yapmanız gerekiyordu, şöyle olsa daha iyi olurdu falan.
Araştırmanızı öneririm. Evet.
Ya dedik biz laboratuvar işletmiyoruz. <laughs> Neticede yayın çekiyoruz yani. Biz neler yapmadık ki? Terazi sıfırlamadan çektiğimiz yayınlar var. O yüzden. Evet, değirmeni ben organize edeyim o tarafta.
Evet. Evet, lütfen.
Senden hemen aldım.
Teşekkür ediyorum. Sıfırlayalım. Ne? Fıs fıs orada.
Ee, heh, fıs fısımız burada.
Ee, Melih Hanım'ı da çok seviyoruz kendisini. Ee, her ne kadar e, kendisi e, bizi evet zorbalasa da e,
Bulilese de. <laughs>
Problem ve korkum şu. Ben bu reçeteyi bir şekilde başarısız çıkartırsam <laughs> uzun bir süre bunun şeyini atlatamam gibi duruyor.
Yok, hiç sorun yok. Bence çok güzel çıkacak. Bu arada
Ki çıkmasa da çıktı diyelim.
o da olur.
<laughs> Tadımız kaçmasın
Ağzımızın tadı bozulmasın diye diye ne hale geldik. Görmüyor musun?
Bu arada epey dinlenmiş, tırnak içinde epey dinlenmiş bir kahve var elimizde.
ondan sonra.
Ee, yaklaşık iki aya yakın kavrumu olan.
Koku direkt şey yani ben buradayım buradayım.
Hı hı. Evet, ben buradayım, merhaba diyor, fermanteyim diyor.
Geçen haftaki o fermente kısmı değil de hani bu belli ediyorum.
Oh oh.
Ben buradayım diyor.
Hı hı, buradayım, beni bir demleyin, bir deneyin bakalım içebiliyor musunuz diyor.
Farkında da olun diyor yani.
<laughs> Evet yani ne içeceğinizi bilin.
Hani bunun farkında olun diyor. Evet.
Güzel, şekerli tatlı tatlı koktu böyle. Evet, şimdi e, ters yöntem, invert dediğimiz yöntem bu.
Evet.
Aeropress kullanan, yeni başlayacak olan <laughs> bazı arkadaşlar için bazı bilgiler verelim. Normalde Aeropress bu şekilde düz konulur kap üstüne. E, hızlı bir şekilde suyu koyduktan sonra, kapağı kapatıp kahveyi koyup suyu koyduktan sonra veya suyu koyup kahveyi ekleyip karıştırdıktan sonra stir denilen işlemi yaptıktan sonra bunu buraya koyduğunuz anda alttaki damlamalar durur. E, anında kesilir. Ne kadar süre beklemeniz gerekiyorsa onu beklersiniz. Sonra da basarak işlemi tamamlamış olursunuz.
Evet.
Biz şimdi invert dediğimiz ters yöntemde demleyeceğiz bunu.
Tamam.
Şöyle bir yerleştiriyoruz kahveyi. Ee, bakalım reçetenin devamında neler demiş. Ee, bilmem, hiçbir şey dememiş. Nasıl ya? Verdiğimiz reçetenin şey açıklaması yok nasıl dökeceği. Ha, web sitesinde. Peki web sitesine bakalım o zaman.
Hızlıca.
Süratli bir şekilde. Buraları böyle vın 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 diye geçebilirsiniz. Şimdi reklamlara gidiyoruz diyormuşum. Bakayım şimdi. Heh. Şurada blog kısmında biliyorsunuz yeni serideki kahvelerin artık baristatus nokta com'un blog kısmında reçeteleri paylaşıyoruz. Orada e, bu tarz reçetelerin detaylarını görebilirsiniz. Diyor ki bir, ters yöntem on iki buçuk gram kahveyi koyuyoruz.
Koyalım.
onuncu saniyeye kadar diyor kırk gram seksen altı derecede suyu yavaş dairesel olarak döküyoruz. beş kere dairesel olarak yavaşça karıştırıyoruz. Huu.
Başladık biz.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Ne soracağız? Bir de soru soracağız. üç soru üç cevap bir demleme bu.
<laughs> Ama şimdi
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de tecrübeli değilim bu konuda. Ee, yani ben soru sorma kısmına geçeyim. Sen buradan baka baka yap.
ben yapmaya çalışayım.
Neyse tamam, ben sana soruları hazır bekleme safhalarında sorayım, tamam mı? Aralarda böyle kırk beş saniye bekleyelim, elli beş saniye bekleyelim diyor ya.
Olur.
O aralarda sorayım sorularımı.
E, çünkü tatsızlık çıkmasını istemiyorum.
Tamam, süpersin.
Çünkü korkuyorum. Korkmadığımı söylesem yalan olur.
Tamam. Ne diyor ilk önce?
Önceliğimiz evet koyduk.
on iki buçuk gram kahveyi koyuyoruz diyor. Koy bakalım on iki buçuk gram mı o kahve?
Teyit edelim.
Yok yok, şey üstüne de atabilirsin.
Tam doğru. Sahur vaktine gelince.
Allah, heyecan.
<laughs>
<laughs> Baristatus'la sahura doğru <laughs> programı. Güzel, çok iyi.
Tamam, evet.
sıfır iki sana hediyemiz on iki nokta yedi gram.
Bence olur.
Güzel.
Uygundur.
Sonra diyor ki e, sıfırladık.
Sıfırladık. <laughs> Sıfırladık.
Vallahi sıfırladı.
on saniye kadar.
Sonra on saniye kadar kırk gram kahve koyacaksın.
Evet.
Ay kırk gram su koyacaksın <laughs> kahve diyorum. seksen altı derecede. Dairesel döküyorsun. İlk sorumda bu arada sorarım arkadaş ben sana.
Ne kadardı? kırk gram.
kırk gram. Heh, süper.
Tamam.
Oo, kırk sıfır. Wow, helal.
Sonra beş kere dairesi olarak karıştırıyorum.
Dairesel yavaşça karıştırıyorsun.
Evet.
Peki. Bismillah. <laughs> Çatlar çatlıyor.
beş defa yaptık.
Süpersin.
Şimdi ne diyor?
Tamam. Ondan sonra diyor kırk beş ile elli beşinci saniyede suyu iki yüz on iki buçuk grama tamamlayacağız. Bekle bakalım. O arada ilk sorunu sorayım.
Tamam.
Ee, şayet avukatlık mesleğini seçmeseydin, tercih etmeseydin mesleğin ne olurdu? Ne okurdun üniversitede?
Hmm. Çok güzel bir soru.
Ama suyu da dökmen lazım.
Evet, suyu dökmem gerekiyor. Ee, ya bunu sürekli olarak e, düşünüyorum.
Azıcık daha düşün. iki yüz.
Ya aslında buna şu şekilde cevap vermek daha şu şekilde cevap vermek daha doğru. İyi ki hukuk okumuşum. Ama hukuktan e, para kazanacak olmaktan mutlu değilim. Abo ne olmuş öyle, tövbe bismillah bir şey olmuş.
Neden? Dur dur bir şey olmaz. <laughs> iki yüz on iki buçukta dur, ne yapıyorsun iki yüz on iki buçuk? beş gram daha döktü iki yüz on iki buçuğun üstüne. Bu arada soruya hiçbir cevap vermedin henüz.
Evet. <laughs>
Biliyorsun değil mi? Öyle bir <laughs> anlatıyorsun yani öyle. Bir yerlerden bir şeyler.
Çok, çok korkutucu şu an.
Peki ne olacak? Bir sonraki adımında ne olacağını biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Döküyoruz diyor. Yine beş kere dairesel.
beş yap.
kırk beş kırk beşinci saniye kadar diyor.
bir, iki, üç, dört.
bir otuza geldik. Tamam. Çift karede bir kırkta süzmeye başlayacağız. on saniye var süzmek için. Çabuk.
Tamam.
Süzme kabı getireyim sana. Bir dakika dur.
Şu an yaptım.
Şöyle.
Evet.
Heh. Ay dur, cam kabın içine yapalım.
Bir kaç oldu? bir kırk beş mi oldu?
Geçti geçti süre.
kırk beş oldu, evet. ikide bitiriyoruz.
Süre geçti. Heh, bunun içine basabilsin.
Bunu ters
Heh, ters çevir, içine koy. Bas.
basıyor muyum?
Bilmiyorum işte, bas diyor mu? Bakalım, süzmeye başlıyoruz.
Süzmeye başlıyoruz.
ikide bitiriyoruz.
Süzmeye nasıl başlıyoruz?
Basarak.
Bastırarak diye düşünüyorum.
Aha. <laughs> Evet.
<laughs>
Çok iyi. Evet şu an iki sıfır bir.
Evet.
Evet biraz gecikmeli ama iyi gidiyorsun. Tıs sesini duyunca yavaş heyecanlanma.
Bırakayım mı?
Heh. Tamam. Bu tıs sesinden sonra yeterli artık.
Hayır. Tamam.
Daha fazla bastırmana gerek yok. Çünkü posayı bastırıp da posanın suyunu çıkarmamamız lazım.
İki. Evet.
Onun için. Peki bitti. Çift kere en az kırk beş saniye bekleyip içmeye başlıyoruz ki bence soğudukça kahve değişiyor demiş. Bunun sonucunda meyvemsi.
Tamam.
<laughs> Yalnız her yer kahve oldu biliyor musunuz? Yemin ederim adam.
Peki videonun başlangıcındaki soru nerede?
Sen bunu... <laughs> Dur ya, geleceğiz soruya. Şimdi bir şey söyleyeyim mi sana? Oldu bence ya. Yani neticede renk kahverengi.
Bu olmadıysa ben çok tatsız şeyler.
Yaşayacaksın değil mi? Evet, bence de öyle olacak.
Bunu şeye kaldıralım.
Neyse bence iyi ya. Yani şu an
Şunu bir şekilde artık ben de içerim.
ben bunu içerim. Yani.
İçersin de.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Kahveye benziyor. Bununla ilgili hiçbir sorun yok. Yani kahve rengi, renk bakımından tamam.
Evet. Uygun.
Bulanıklık alameti farikası.
Evet.
Aeropress'in aynı şeyde olduğu gibi, French Press'te olduğu gibi biraz bir bulanık olur.
French Press'te olduğu gibi.
Bu da normal.
Evet.
Zehirlemez. Onu söyleyebilirim.
Ki zehirlese de bence şu video hatırına ee, kan kustum.
Biraz bir bekleyelim. <laughs> Ölmeyiz. O beş dakika içinde. <laughs> Kızılcık şerbeti içtim deriz.
Evet, evet, evet. Sanki onu yapsak iyi olur gibi ama sorun nerede kaldı?
Hı hı.
Ben sorunun evet.
Valla ben en son bir soru sordum sana. Ne okurdun dedim. Sen bayağı aynen şöyle yaptın. Böyle bir valla işte hukukunu yani okulunu diye böyle.
Ee, cevap vereyim. İyi ki hukuk okumuşum. Yine hukuk okumayı tercih ederdim.
Ha. Gerçekten mi?
Evet.
Asla beklemiyordum.
Yine hukuk okumayı tercih ederdim. Ama hukuktan para kazanmak mantıklı makul değil.
He. E ne yapacaksın o zaman?
Ee, ya hukuk okumak bana muhteşem bir vizyon kattı. Muhtemelen kahve.
Kahve üzerine mi çalışırdın?
Evet, kahve üzerine çalışırım.
Ha, profesyonel olarak kahve üzerine iş yapardın diyorsun.
Evet, kahve üzerine çalışabilirim diye düşünüyorum.
Aslında şu anda da o yöne doğru gidiyor o zaman işler.
Evet, yani ki zaten süreçte hayatım boyunca hiçbir zaman keşke demedim.
Yani yolu yolda devam ediyorsun. Hmm, çok güzel.
Yani iyi ki olmuş. Buradan bir şey, evet, yaşanması gerekiyor.
Yaşanması gerekiyormuş, yaşanmış.
Bunu kabul ediyorum ve bundan sonrası için de hani ne değiştirebiliriz o.
<laughs> Bu arada güleceğim, niye gülüyorum? Adam aceleden benim kristal bardağın üzerine koymuş Aeropress'i. <laughs> Ya sen yemin ederim var ya ziyansın ya.
<laughs>
Neyse koy da bari içelim şunu.
Evet. İlk ben içeyim.
Olmadı. <laughs> Sen bir iç, bir beş dakika geçti.
<laughs> İlk ben bir içeyim.
Fena kokmadı ya. Kahvenin genel şeyinde
O kahvenin kalitesi ve reçetenin kalitesinden kaynaklanıyor.
bakacağız şimdi ne kadar. <laughs> Evet.
<laughs> Reçete güzel.
Evet, koku hiç kötü değil. Ben bunu da içiyorum. Oha. Oha.
Oha, çok güzelim lan. Bayağı iyiyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ee,
Bu kahve demlemede en iyi içtiğim kahvelerden biri diyebilirim bak. Alchemy demlemelerinde ki bana göre hiç uygun bir kahve değil bu. Aşırı fermante.
evet.
Ama yumuşatmış bu reçete bunu.
<laughs>
Sana rağmen iyi.
Ben sanki o beş gram suyu fazla koydum.
Hmm.
O mu etkiledi?
Yok be ya.
Gayet iyi.
Çünkü gerçekten kahvenin seyreltilmiş bir kahve dönmüş sanki.
Ama niye biliyor musun? seksen sekiz derecede çözünmeyi azaltıyorsun.
Evet.
Yani onun etkisi çok fazla.
Doğru. Bana rağmen
Ki bence o çözünmenin azalması çok iyi olmuş çünkü çözündükçe acılaşıyor, bitterlik artıyor bu kahvede.
ki ben zaten süreleri de beşer ve on beşer saniye ve aralıklarla atladım.
Bir şey söyleyeyim mi? Gay- gayet iyi. Melih eline sağlık. Hakikaten iyi reçete. Vallahi ben ilk defa deniyorum bunu.
Muhteşem reçete. Bana rağmen iyi kahve.
Kızacak ama reçeteyi ilk kez deniyorum. Yani itiraf edeyim, bu kahveyi de doğru dürüst <laughs> denemedim. Yani anaerobik kahve, fazla fermante kahveler bana göre değil.
Getirdim ama içmiyorum.
Yani ben çay iyi ya. Çaydan devam.
Ee, şöyle az önce kuru kokudaki o fermente fermente dediğim hani böyle çok fermente, bu gayet güzel bir şekilde azaltmış.
Hmm. Gayet iyi. O zaman bunun şerefine bir soru sorarım ben sana.
Cevaplamaya çalışırım ben de.
Profesyonel kahve hayatında eğitmenliği mi tercih ederdin, kafe açmayı mı?
Ee, kafe açmayı tercih ederdim.
Hmm. Neden?
Ee, ama ya eğitim e, çok muhteşem özelliklere sahip olan kişiler tarafından verilmeli.
Hı hı.
Ve ben hala o seviyede değilim. Ve muhtemelen de o seviyeye gelebilecek kadar e, akademik çalışamam.
Hmm.
Yani hobi olarak kalmalı.
Güzel. O yüzden kafe açardım diyorsun.
Hani evet, kafe açarım. E, kafeyi de şey değil. Böyle yirmi masalı bir yer değil. Butik bir kafe.
Butik.
E, kendimin sabahın açtığım, kapanışını benim yaptığım, baristasının ben olduğum keyifli bir yer olarak değerlendiriyorum.
Deneyim barı gibi. Baristası sensin. Harika, süper. Peki o zaman gelecek hafızanda böyle bir şey varsa kabulüyle soruyorum. Ne zaman ve nerede açıyoruz kafeyi?
E, muhtemelen Yalova'da e, ne zaman açıyoruz sorusu aslında daha önceki haftalarda konuştuğumuzda demiştim ki şu an otuz metrekare bir e, butik kahveyi açabilecek ekipmanım var.
Hı hı.
Ama o güveni sağlamak e, tahminen iki üç yıl içerisinde diye düşünüyorum. Ya çünkü bir hayat oturtmaya çalışıyorum.
Hmm. Doğru.
Mesleğin başındayım. İşte hayat kurmaya çalışıyorum ve bunun yanında yeni bir yola çıkmak şu an çok riskli.
Ama avukatlığın her şekilde devam edecek değil mi?
Tabii avukatlık e, devam edecek ama öyle bir yere oturtmalıyım ki onu ben kafeyle ilgilenirken orası da kendi kendini döndürebilmeli, bir şekilde yapabilmeli diye düşünüyorum.
Kafe olsa da devam edecek. Hı hı. Hı hı. Hmm.
O yüzden e, iki üç yıl dedim ama beş yılın sonunda açılmış olur ve işlemeye başlar diye düşünüyorum yani.
Olur. Güzel, harika. Bence o kadar sürmeyecek.
İnşallah.
Bence sürmeyecek. Güzel. Yayını kapatalım mı?
Kapatalım.
Kahve soğudukça da güzel oluyor gerçekten. Meliha eline sağlık. Güzel reçete.
Tekrar tekrar söylüyorum. Bana rağmen güzel reçete.
İşte Aeropress'in de böyle bir şey var yani. <laughs> Acemisine de şeyine de profesyoneline de bakmıyor. Her türlü şeyi tolere ediyor. Şaka bir yana güzel demledi. Bence iyiydi yani.
Teşekkür ederim.
Süreler de çok yerindeydi. Aşırı da sapmadık. Gramajlar da yerindeydi. Teraziyi de sıfırlamayı başardık. <laughs> Her konuda iyiydik yani. Bence güzel. Hadi kapatalım yayını.
Kapatalım.
Baristatus üç soru, üç cevap, bir kahve demleme. Pıt.
Abi çok korkunçtu ya.
Ama güzel oldu. Bir içsene kahveyi.
<laughs> Çok korkunçtu. Yemin ediyorum sürekli kaç birde bitti. elli beşte bitmesi gereken bir on beşte bitti falan.
Bu kadar fark etmiyor ya işte.
Terledim. Abi terledim.
Ha, ben de terledim.
Ama problem bu kahve kötü çıksın.
Bu nasıl?
Yemin ediyorum hiç problem değil. Meliha Hanım beni öldürecek ya.
Oyar değil mi? Evet.
Kapat. Yemin ediyorum terledim.
Gözümüze gözümüze vuruyor.
Terledim.